Yani neden bu kadar zorlandım?
Peki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi.
Bu soruda bilemiyorum ama.
Bu durumda yanlış iki seçenek devre dışı kalacak. A sekiz C on. Enise. Biraz konsantre olursan çözeceksin gibi geliyor bana.
Cevap veriyorum. C on.
Son kararım mı?
Son kararım. En başta içime doğmuştu. Kalbimin...
İçine doğdu mu buldun mu?
Hayır, doğdu yalnızca. <laughs> Hesaplamadım, şey yapmadım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Matematik mezunu değil misin?
Evet. Rezil oldum.
İnanamıyorum.
<laughs> Vallahi <laughs> evet.
Hem de ODTÜ. Gerçekten bu durumda yani yapman gereken
Evet.